Herkese merhaba. Bugün Premiere Pro ile böyle bir geçiş efekti yapacağız. Kullanacağımız iki videoyu da timeline'a sürükledik. İlk videomuz şöyle bir açılan kapı. İkinci videomuz ise herhangi bir görüntü olabilir. Size kalmış. Bu efektimizi yapabilmek adına şöyle bir kapı, gördüğünüz gibi açılan bir kapı görüntüsü var. Bunu şöyle şuraya kadar kapının tam açıldığı ve bittiği noktadan itibaren kesiyorum. Ve bir üst katmana taşıyorum. Bu benim ilk videom. İkinci videomu ise şöyle sürüklüyorum, bırakıyorum. Şöyle biraz geride takip edebilir. Şu anlık bununla işim yok. Bunun gözünü kapatıyorum. Ve bu işlemi yapmak için şöyle tam kapının açıldığı, belirgin olduğu bir yere kadar geliyorum. Burası gayet iyi. Ve ilk videomu seçiyorum. Üst katmandaki videomu seçiyorum. Efekt kontrol panelinden buraya bir maske. Biz maskeleme ile bu işlemi yapacağız. Ve buraya bir maske atıyorum. Maskeyi pen tool aracıyla kendim çizeceğim. Şöyle kapının açık olduğu aralıklı kısma eşit olacak şekilde maskemi çiziyorum. Şöyle ve şuradan. Gördüğünüz gibi maske bu şekilde çizildi. Şuradan biraz yumuşaklığını kısıyorum. Kapıyı çok fazla kesmemesi adına. Ve inverted seçeneği seçiyorum ki kapının içine doğru uygulasın, açılan kısma doğru uygulasın bu efekti. Maskemiz bu şekilde. Buna bir başlangıç konumunu belirlemek için buradan kronometreyi başlatıyorum. Bu başlangıç noktası ve üst katmana geçiyorum. Şimdi kapı açıldıkça biz de maskemizi ona göre büyüteceğiz. Şöyle birkaç kare ileri alıyorum. Gördüğünüz gibi kapı açıldıkça maske şu an sabit. Tekrar videomu seçiyorum. Mask panelini mask'e gelip şuradan maskemizi şöyle biraz genişletiyorum. Şöyle üstten ve şöyle. Şöyle şuradan biraz artı bir keyframe daha bırakabiliriz. Ve biraz daha ileri alıyorum. Tekrar maskem seçili. Buradan genişletiyorum. Ve bu işlemi kapı açılıp tam kadrajdan çıkana kadar tekrarlıyorum.
Evet, yaptığımız maskeleme işlemini şu an bitirdik. Gördüğünüz gibi kapının açılma durumuna göre maskemiz de genişliyor. Şimdi burada ikinci bir yapmamız gereken şey, biz maskeyi direkt şöyle belli bir aralıkta gösterdiğimiz için şurası direkt kapı açık olsa da olmasa da gördüğünüz gibi karanlık bir şekilde görünüyor. Şöyle görüntüyü alta koyarsak şöyle gördüğünüz gibi buradan alttaki görüntü görünüyor. Bunu da yok etmek için şuradan Mask Expansion, bunu şöyle buradan sıfırlayacağız. Şöyle eksiye biraz düşürelim. Şöyle yeterli. Daha sonra şuradaki maskenin başladığı ilk kareye gelip eski haline getireceğiz. Yani sıfıra. İlk kareye geliyoruz. Maskenin başladığı ilk noktaya. Şuradan sıfır. Şöyle bir izleyelim. Evet, gördüğünüz gibi. Buradan da şu keskin hatları ortadan kaldırmak için biraz yumuşaklığını şöyle arttıralım. Evet, gayet iyi. Şimdi yaptığımız işlemi şöyle bir izleyelim tekrardan. Şöyle gördüğünüz gibi kapının açılma durumuna göre alttaki görüntümüz devreye giriyor. Şimdi buradan direkt şöyle kameradan karanlık bir yerden aydınlık bir noktaya geçerken ilk başta parlamalar olur. Bunu da yaratabilmek adına bir efekt uygulayacağız buraya. Şöyle efekt panelinden tekrar efekt paneline geliyoruz. Dip to White efektini şöyle alttaki görüntüye uyguluyoruz. Süresini biraz artıralım. Şöyle. Şuradan bir parlama, bir ışık parlaması olacak. Ardından görüntüye geçecek. Daha gerçekçi olması adına. Gördüğünüz gibi süreyi biraz da uzatabiliriz. Evet, şu an efektimiz bitti. İzliyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi daha gerçekçi olması adına. Şurada dikkat ederseniz kapı biraz daha yavaş kapanıyor. Şöyle şuradan şuraya geçerken biraz daha yavaş kapanıyor. Bunu da dilerseniz hızlandırabilirsiniz. Şöyle şuradan itibaren şu sağ taraftaki kapının eklentisi kapandıktan sonra şuradan biraz hızlansın istiyoruz. Sol tarafta biraz daha hızlı bir şekilde geçsin. Bunu yapabilmek adına ilk başta bunu nest, şöyle klibimizin üzerine geliyoruz. Sağ tıklayıp faremizin sağ tuşuyla sağ tıklayıp nest diyoruz. Bu Photoshop'ta, eğer Photoshop'u biliyorsanız Photoshop'ta katmanları birleştirme gibi bir işlem oluyor. Burada yaptığımız tüm katmanları tek bir işlemmiş gibi algılayabilmesi adına bunu nest diyoruz. Tek bir katman haline getiriyoruz. Bunu tek bir katman haline getirdikten sonra şöyle şuradan biraz büyütelim. Şöyle şuradan FX var. Yaklaşalım biraz.
Şöyle şuradan FX var. Bunun üzerine gelip sağ tıklayıp Time Ramping ve Speed. Bunu seçtikten sonra şöyle nereden hızlanmasını istiyorsak oraya kadar geliyoruz. Örneğin şurası iyi. Buraya geldikten sonra klavyeden kontrol tuşuna basıp şöyle artı ikonu çıktıktan sonra fareden daha sonra buraya bir kere sol tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi bu bizim hızlanacak, buradan itibaren hızlanacak konumu belirliyor. Şöyle şunu yukarı doğru kaldırdığımız zaman gördüğünüz gibi yüzdelik dilim artıyor ve bu da videomuzun hızlandığı anlamına geliyor. %185 oranı bizim için yeterli. Şuradan biraz şurayı genişletelim ki ani bir hızlanma olmasın. Yavaş yavaş şöyle bir ivme kazansın görüntümüz. Daha sonra şurayı da biraz şöyle daha düzgün bir hale getirelim ki videomuz şöyle aniden hızlanmasın. Yavaş yavaş hızlansın. Bir daha izleyelim yaptığımız efekti. Gördüğünüz gibi buradan itibaren hızlanmaya başladı. Şöyle hızlanma işleminin efekt kontrol panelinden isterseniz sağlamasını yapabilirsiniz. Şöyle speed'i aktif edip veya şöyle dursun. Şurada gördüğünüz gibi speed %100 normal hızda ilerliyor. Şuraya geldikten sonra gördüğünüz gibi ilerlemeye başladı. Bunu biraz daha arttırabilirsiniz isterseniz. Şöyle. Şöyle biraz daha şu şekilde, evet. Şuradan hızlanacak gördüğünüz gibi. Ve bu şekilde. Bugünlük dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Henüz abone değilseniz destek olmak adına abone olup beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.